Kampı terk edenler, kadro dışı kalanlar. Fenerbahçe'de kıyım, A milli takımda kriz. Gelin konuşalım. Evet, son dakikada A milli takımdan bir haber geldi. Berke Özer A milli takımı kampını terk etti. Şimdi milli takım kanadından yapılan açıklamada oyuncunun kampı izinsiz ve habersiz bir şekilde terk ettiği yönündeydi. Biz ilk başta bunu duyduk ama sonra Berke Özer tarafından da bir açıklama geldi. O da bir şeyleri ima etti. Yani ben ne kadar performans gösterirsem göstereyim, demek ki bu işin arkasında başka bir şey var, başka şeyler dönüyor diyerekten ve yöneticilerin de teknik heyetinde bilgisi ve izni dahilinde gittiğini söyledi. Yani iki taraf da birbirine şu anda hani yalanlıyor, birbirini yalanlıyor. Bu iş çok daha başka bir yerlere gidebilir. Yani çünkü A milli takıma bir menajer oyunu var. Yani bir tane menajer birçok kişinin menajeri, birçok oyuncunun menajeri. Dolayısıyla eğer bunun üstüne gidilirse buradan çok büyük işler çıkar. Çok büyük olaylar çıkabilir. Yani eğer bu olayın üstü kapatılmaya çalışılırsa olay çözülmeden bir an önce bilin ki bu işin içinde başka bir iş var. Bir diğer mesele de Fenerbahçe'nin İrfan Can ve Cenk Tosun'u kadro dışı bırakması. Bu karar Tedesco'yla konuşuluyor. Ardından oyuncularla konuşulup öyle alınmış bir karar. Şimdi Domenico Tedesco'ya güvendiğini gösteriyor yönetimin. Yani Tedesco'yu kısa vadede göndermeyeceğini düşünüyor. Kısa vadede gönderecek olsa bile yine olumlu bir hareket. Çünkü böyle durumlarda ilk başta eğer siz ne olursa olsun oyuncuları değil de hocayı gönderirseniz, hocaya bir ceza verirseniz soyunma odasını direkt kaybedersiniz. Ondan sonra gelecek olan hoca da soyunma odasını otomatikman kaybetmiş olur. Soyunma odasının anahtarını oyunculardan alıp hocanın eline vermek çok doğru bir hareketti. Ben hala Domenico Tedesco'nun Fenerbahçe için, Türk futbolu için uygun bir hoca olduğunu düşünmüyorum. Belki yanılıyorumdur. Şu anki fikrim hala öyle ama ben yönetimin yaptığı bu şeyi çok mantıklı buluyorum. Peki ben şimdi size soruyorum. Berke Özer davasında kim haklı? Ve ikinci sorum da İrfan Can ve Cenk Tosun'un kadro dışı kalmasını onaylıyor musunuz?